Sevgili takipçiler, bugün de Balıkesir'in Burhaniye ilçesindeyiz. Yorulduk, bayağı bir yorulduk. Sabahtan beri arıyoruz neredeyse. Ama yağışların azlığından dolayı muhtemelen kuzu göbeği artık az çıkmış. Yani yağmurlar yağsa biraz daha artacak ama yine de orada birkaç tane var. Şöyle yakından bir tane göstereyim size. Şöyle şurada var bir tane. Yani yağış olmayınca kurumaya dönmüşler. Devam ediyorum. Şöyle bir tane burada var. Gördüğünüz gibi kurumaya dönmüş. Yine devam ediyorum. Bir kuzu göbeğimiz de burada var. Bu biraz daha taze. Henüz ak göbek dediğimiz beyaz göbek bulamadık.